Merhaba arkadaşlar. Bugün size deri kumaşı normal singer ev tipi makinede nasıl kolaylıkla dikeriz onu anlatacağım. Normalde bunların kendi ayakları oluyor ama herkesin evinde olmayabiliyor bu ayaklar. Şimdi ilk olarak vazelin kullanacağım ben. Normal krem de kullanılabilir. Şu şekilde vazelinden bir parça ayağına ve buraya sürüyorum. Daha sonra dikeceğim kumaş derinin üzerine sürüyorum. Kolaylıkla dikiyorum. Normal dikiş gibi dikebiliyorum. Ayağına ve yere dikeceğimiz bölgeye krem, vazelin sürdüğümüzde özel bir ayak kullanmamıza hiç gerek kalmadan dikebiliriz. Bu şekil.